Lutesyum 177 yüksek enerjili bir radyoaktif madde. Lutesyum 177'yi farklı hastalıklarda kullanabiliyoruz. Farklı hastalıkların tedavisinde. Prostat kanseri tedavisinde lutesyum 177'yi PSMA isimli molekülle bağlayarak hastaya uyguladığımızda PSMA lutesyum 177'yi tümör hücrelerini taşıyan bir aracı molekül oluyor. Lutesyum 177 ile bağlı PSMA tümör hücrelerini her neredeyse, vücudun her neresindeyse bulup yakalayarak onların hücre yüzeyine yapışıyor ve vücudun içerisinde günlerce devam eden bir radyasyon tedavisi gerçekleşmiş oluyor. Tüm odakları, prostat kanser hücreleri nereye yayıldıysa, lenf bezleri, kemik, akciğer, prostatın içerisindeki tümör nereye yayıldıysa lutesyum 177 ile işaretlenmiş olan PSMA gidip kanser hücresini takip eder, bulur, yakalar ve vücudun içerisinde günlerce devam eden bir radyasyon tedavisi gerçekleşmiş olur. Etkinliği oldukça yüksek bir tedavi yöntemi.